Kurban bir ibadettir. İbadet oluşu Kur'an'la sabit, sünnetle sabit, icma-i ümmetle sabittir. Delili budur. Bize de vacip ya da sünnet oluşu, bu değişir. Ama girişi yani dilimize ne zaman olmuştur? İslamiyet altı yüz onda Mekke'de Kur'an-ı Kerim'in inmesiyle başladı değil mi arkadaşlar? Mekke'de on üç yıl kurban diye bir ibadet yoktur. Peygamberimiz Medine'ye hicret buyurdular, kurban diye bir ibadet yoktur. Bir yıl yaşadılar, kurban diye bir ibadet yoktur. İkinci yıla gelince Şevval aylarına doğruydu. Allah Celle Celaluhu aynı yıl içerisinde orucu, fıtır sadakasını, bir rivayet zekatı ve kurbanı farz kıldı. Öyleyse kurbanın farz kılınma tarihi Hicri ikinci yıldır. O yıldan sonra Peygamberimiz kurban kesti. Kur'an'dan delili Bismillah fasalli li rabbike vanhar. Rabbin için namaz kıl ve deve kes. Ya da kurban kes diyoruz. Şimdi farkı nedir? Araplar deve kesmenin adına nahır derler. Koyun keçi kesmenin adına zebeh derler. Burada vanhar deve kesmeye bahseden bir kesme işlemidir yani kurbanı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu yaptı. Bazı alimlere göre bu fasalli entedir yani. Sen namaz kıl li rabbike, Rabbin için, Rabbiniz için değil. Tek kişi. Allah tek kişiye emrediyor burada. Vanhar, gene tek kişi, sen kurban kes. Bazı alimler bu Peygamber Efendimiz için bir emirdir demişlerdir. Böyle diyenler diğer Müslümanlara sünnet derler. Bazıları da, bazıları derken Ebu Hanife Hazretleri der ki burada her ne kadar söz peygambere ise de hitap umum Müslümanlara. Dolayısıyla Müslümanlara da peygamber gibi vaciptir. Kural şudur: din açısından bir şey peygambere vacipse ümmetine de vaciptir der. Şimdi konuyla ilgili hadis-i şerifler var. Biz bunları okuyacak olursak zamanımız bir hayli geçer. Maksat da bu değildir zaten. Öyleyse delil olarak şunu söyleyelim. Kur, kurbanın hükmünü bildiren aynı zamanda hadis-i şerifler olsun buna.
Babanız İbrahim'in sünnetidir diye Peygamberimize kurban ne olduğunu sorulmasına cevabı budur. O kurban babanız İbrahim'in sünnetidir. Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayette Peygamberimiz Ademoğlu için Allah katında kurban bayramı gününde kurban kesmekten daha sevimli bir amel yoktur. Bu hayvan kıyamet günü boynuzları, kılları, tırnaklarıyla gelecek. Şüphe yok ki kurbanın kanı yere düşmeden önce Allah'a ulaşır. Allah Celle Celaluhu başka bir ayeti kerimede ne diyordu? Onun etleri, kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşacak olan nedir? Sizin takvanız. Yani Allah'a iman, kurban kes sözüne iman ve bu emri yerine getirerek kurban kesme. Yani emre itaat. Allah buna bakar. Etler burada kalıyor. Onları da biz yiyoruz. Tarihte kurban etlerini yiyen de biziz yani. Aynen savaşlarda alınan ganimetler gibi. Daha evvelki şeriatımızda, Peygamberimizden evvelki diğer peygamber efendilerimize gelen şeriatımızda kurbanlar Allah'a takdim edilirdi. Gökten bir ateş kabul edilen kurbanı yer, diğerini yemezdi. Dikkat ederseniz Habil ve Kabil'in kurbanları da böyle oldu. فَتُقُبِّلَ مِنْهُمَا, onlardan birisi kabul olundu, diğeri kabul olunmadı, öbürü haset etti, kin güttü, kardeşini öldürdü. Ama hikaye malum. Kurbanın etinin yenmesi de bu ümmete bir merhamettir. Ümmeti merhamet, ümmeti Muhammed. Elhamdülillah. Bu da bize bir nimet olmuştur. Şimdi Peygamber Efendimiz ve diğer peygamber efendilerimizden bahsederken hafif tebessüm ettim, farkına vardıysanız. O, o da niye? <laughs> Çünkü bizim cuma günü tövbe istiğfar ettiren imam kardeşlerimiz yüzünden <laughs> sayarlar sayarlar peygamber efendilerimizi ve haseten bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa derler. <laughs> İyi ki cemaat bunu yanlış anlamıyor. Haseten bizim peygamberimiz deyince sanki ötekiler bizim peygamberimiz değil de kimisi Yahudinin, kimisi Hristiyanların peygamberleri. Dikkat edelim buna. Allemehul beyan. Allah beyanı öğretti bize. Dil anlaşılması, anlaşmamız için Cenab-ı Allah'ın yarattığı bir harikadır. Dilin yaratılması ve dili konuştuğumuz kelimelerin yaratılması. Şu ağzımızdan çıkan kelimeler, siz anlıyorsunuz. Bir İngilizce, Fransızca olsaydı burada konuşan anlamazdınız. O da bizim gibi kelimeler, seslerden. Nedir bu ses? Kim çıkarttı bunları? Kim koydu bu manalara?
Bir harika. Ve nitekim Kur'an-ı Kerim'de bu dilin, lisanın, konuşmanın beyanı öğreten Allah Celle Celaluhu'nun varlığını, birliğini, gücünü, kudretini, ilmini ortaya koyan büyük bir delil olarak sergileniyor. Gayet açık. Ama gel gör ki yirmi birinci asra gelmişiz. Özellikle Müslümanlar ne kadar cahilleşiyorlar İslamiyet'ten uzaklaşmakla, Kur'an'dan uzaklaşmakla. Örneği budur ki bazı insanların kendi konuştukları dilleri dil sayıp saymama yüzünden bugün kan dökülüyor, kan. Örneği Kürtçe bir dil var mıdır? Ana dil midir? Sana ne ya? Kürtçe diye bir dil konuşuyorsa birileri ve bunu Kürtçe diye kabul ediyorsa o bir dildir. İster ilkel olsun, ister geri olsun. Sana ne ya, bana ne? Anasından öğrendiği zaman neyi konuşuyorsa bir çocuk ona ana dil derler. Ana dil de bir dildir. Adamın öğrenmeye hakkı var. Yaşamaya hakkı var. Bu hakkı bu zamana kadar kimse gasp etmemiş. Birisi çıkar ben gasp ederim derse işte orada kavga çıkar. Kavga çıkar. Çıkartmamak lazım. Türklerin dili de saygın bir dildir. İngiliz'in dili de saygın bir dil. Değerli kardeşlerim, yarın Amerika'daki bütün herkes ya da Fransa'da yaşayan bütün Fransızlar Müslüman olsa Arapça konuşmak mecburiyetinde tutacak mıyız onları? Müslümanların dili Türkçedir, Arapçadır, Farsçadır diye mecbur edecek miyiz dinlerini terk etmeye? Ne alakası var? Bu da bizim farkında olmadan aldığımız eğitim yüzünden, ırkçı eğitim yüzünden beynimizin istemesek bile farkımızda olmadan ırkçılaşmasıdır. Kayıyoruz yani, zihin kayıyor. Böyle olunca anlaşmak zorlaşıyor. Kardeşlerinle anlaşamıyorsun. Hasreten bizim peygamberimiz de buna benziyor. Bir zihin kayması var. Bütün peygamberler bizim peygamberimiz. Elhamdülillah. Nedir bunun hikmeti? Kurbanın meşru kılınmasındaki hikmet çoktur tabi. İnsanlar oturur bunu sayabilirler. Ama Cenab-ı Allah'ın verdiği günah, e, nimetlere şükür ve bağışlanma talebi günahlardan diye bir cümleyle özetleyebiliriz.
İnsan kurban keser. Bir, Allah'ın verdiği nimetlere şükürdür. İkincisi, bundan hem kendisi yer, hem dostlarına, misafirlerine ikram eder, hısım akrabasına gönül alır. Hem de fakir ve fukaraya ikram eder, onların ihtiyaçlarını karşılar. Dolayısıyla kurban böyle yapmakla da, demin hadis-i şerifi okumuştuk, Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanır. O yüzden kurbanları Hazreti Ayşe annemizin rivayet ettiği hadis-i şerifin sonunda geçen cümleyi tekrar okumak istiyorum. Şüphe yok ki kurbanın kanı yere düşmeden önce Allah'a ulaşır. Bu yüzden kurbanları gönül hoşluğu ile kesiniz. Yani kurbanın eti, kemiği, kılı, deri, her şeyi, hatta bazı hadis-i şeriflere göre zaman dar olduğu için anlatmayacağız dedik. Üstüne binip Sırat Köprüsü'nden cennete ulaşacağınız bir mübarek şefaatçi, sizin affı mağfiretinizi sağlayan bir araç, bir vesiledir. Dolayısıyla Allah'ın rızasını kazanmak, nimetlerine şükretmek ve günahlarımızı bağışlatmak niyetiyle kurban keseceğiz.